Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Yengeç Burcu yeni ayından bahsetmek istiyorum. 20 Temmuz akşam saat 20:32 sularında meydana gelecek. Öncesinde videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok teşekkür ederim. Hemen detaylara girecek olursak 28 derece 26 dakika olmak üzere Yengeç Burcu'nun artık son demlerinde güneş çıkarken bir yeni ay meydana geliyor. Ve tam karşısında bir Satürn var, Plüto var, Jüpiter var ama tam partil anlamda 28'e 28 olmak üzere Satürn karşıtlığı var bu yeni aya. Şimdi bu ne demek? Yengeç burcu biliyorsunuz astrolojide 4. ev, 4. burç anlamına gelir. Demek ki duygular, aile, güvenlik, vatan, millet, anaçlık, anneyle ilgili ilişkiler, anneye olan sevgi, topraklarla ilgili mevzular anlamına gelir. 4. ev çünkü vatanı, milleti de ifade ettiği için. Satürn'ün burada karşıtlık yapması ve Oğlak Burcu'nda olması, otorite figürleri, devlet, hakimler, yöneticiler, patronlar, bunların bir karşıtlık yapması demek ki aileyle işveren arasında, aile ilişkileriyle iş ilişkileri arasında bir gerginliğin, bir otoritenin, bir irade durumunun meydana geleceğini aslında bu yeni ayla birlikte öngörebiliriz. Satürn'ün burada karşıtlık yapması bu yeni aya aslında bir ciddiyet kazandırıyor. Yani alacağınız kararlar Güneş-Satürn karşıtlığında gerçi çok kolay bir iş olsa bile çok zorlanabilirsiniz. Uygulamak daha en basit bir olayı bile ikinci veya üçüncü denemenizde belki meydana getirebilirsiniz bu karşıtlık nedeniyle. Aslında hani Güneş Satürn, Ay Satürn karşıtlığı duygularda, aksiyonda ve bir şeyleri başlatmakta aslında biraz hani atalet demeyeyim de engel yaratabilir. O nedenle şöyle de bir durum var. Alacağınız kararlar, uygulamak istediğiniz yeni hedefleri aslında bu yeni ay ile birlikte alırken Satürn'ün vermiş olduğu o ciddiyet, o disiplin, o irade ile beraber uzun ömürlü ve kalıcı bir hale getirebilirsiniz. Her ne kadar engellerle karşılaşsanız bile. Yani yılmazsınız eğer bir engel çıktığında karşınıza, o elde ettiğiniz başarı gerçekten kalıcı olacaktır. Çünkü Satürn'ün sınavından geçerek o başarıyı elde ediyorsunuz. O nedenle aslında etkisi bayağı güzel diyebilirim. Yani o çok da kötü bir yeni ay değil aslında. Tabii yengeçte olması biraz daha sulu gözlü, anaç, kırılgan, hassas olabileceğimize ifade edebiliyor. Ve hani yeni arkadaşlıklar, aileyle ilgili ilişkiler, yeni durumlar veyahut da Satürn'ün retro olması nedeniyle eski meselelerin ortaya dökülmesi, ailevi mevzular, hani eski köklerden gelen, atalardan gelen bazı durumların karşımıza çıkabileceğini, retro olduğu için de toprak konuları olabilir, devletle alakalı konular olabilir. Bunlarla ilgili bazı sıkıntıların yaşanabileceğini, işte miras, nafaka gibi bunların da aslında hani Toprak mevzularıyla alakalı, aileyle alakalı paylaşma gibi durumların da çıkacağını öngörebiliriz. Öte yandan Satürn irade demek, sigarayı bırakmak ya da herhangi bir kötü alışkanlığı bırakmak, beslenme düzenini değiştirmek, yeme alışkanlığını bırakmak. Çünkü beslenme, barınma bunlar hep yengeçin konularıdır. Hani bir şeyleri değiştirebilirsiniz hayatınızda kalıcı köklü değişimler olarak. Hani ben artık bundan sonra sallıyorum vegan olacağım ya da işte bu tarz besleneceğim. Ya da ben abur cubur mu yiyordum? Yani çok mu sağlığıma biraz dikkat etmedim mi? Mide fesadı ya da mideyle alakalı problemlerim, gastritim, ülserim mi var? Ha, demek ki artık ben gastrit, ülser şeyli bir beslenmeye geçebilirim. Bu bazda hani daha sağlıklı bir beslenme, daha böyle benim sağlığımı, benim yaşam kalitemi daha yükseltecek bir beslenmeye, bir yaşam tarzına geçebilirim. Şimdi baktığımızda anın haritasında Kova burcu yükseliyor ve bu yengeç yeni ayı 6. evde. Tamamen sağlık, iş, günlük rutin, iş arkadaşları, iş çevresi, evcil hayvanlar ve onun dışında anneyle ve daha doğrusu iş çevresinde kendimize anne gibi yakın hissettiğimiz kadın figürleriyle alakalı konuların ortaya çıkması, meydana gelmesi. Yeni başlangıçlar ya da Satürn karşıtlık yaptığı için artık ben bu kişiyle ortaklık ya da işte iş arkadaşlığımı sürdürmek istemiyorum. Veya işte bu kişi bana artık duygusal olarak çok stres, baskı yaratıyor. Ben artık iş yerinde bu kişiyle daha fazla görüşmemeliyim gibi. Hani bu tarz durumları meydana getirebilir. Sağlıkla alakalı Satürn'ün burada karşıtlık yapması, hani eğer bir sağlık sorununuz varsa, Satürn'ün de retro olmasından dolayı bir kronik rahatsızlık varsa, genlerde yatkınlık varsa bu kronik rahatsızlıkların tetiklenebileceğini ve bunun için bir check-up'tır, bir kontroldür. Hani vücudun verdiği sinyaller doğrultusunda doktora görünmenin aslında ne kadar önemli olduğunu vurgulayan bir yeni ay bu. Neptün'ün Satürn'e olan 60'lığı, hani burada diyor ki iç sesin, rüyaların, sezgilerin, vücuttan aldığın sinyaller eğer sana bir şey anlatıyorsa, miden yanıyorsa ya da bağırsaklarda bir problem varsa ya işte strestendir, şundandır, bundandır diye arkaya atma. Belki gerçekten bir genetik yatkınlık veyahut da bir durum vardır. Belki altında yatan bir sebep vardır. Hani git görün demek istiyor. Ya da işte bazı kanser rahatsızlığı geçirmiş hastalarda eskiden gelen hani bu tarz bazı tetiklenmeler durumları meydana gelebilir. Herkes için demiyorum. Tabii ki de hani haritanın desteklemesi ya da tam karşıtlık yapmasıyla alakalı bir durum bu. Tamamen bu sizin bireysel doğum haritanıza göre. Yengeç burcunun 28 derece yakınlarında içsel gezegeniniz varsa Ay, Güneş, Merkür, Mars, Venüs, Jüpiter gibi. Eğer Jüpiter biraz daha uzak tabii. Hani bu tarz bir gezegeniniz varsa burada bir yatkınlık, burada bir hastalıklara, sağlığa, aileyle alakalı mide, göğüs, meme, göğüs kafesi, kaburgalar, hani vücudun üst tarafı, yemek borusu, sindirim sistemiyle alakalı konularda hastalık olarak tetiklenmelere daha dikkat etmek gerektiğine, zehirlenmelere, yemeğe, içmeye, sudan gelebilecek zehirlenmelere, çünkü yengeç su grubu, Hani yediğinize içtiğinize aslında biraz da dikkat etmek gerekiyor. Satürn'ün burada karşıtlık yapması dediğim gibi bazı zorluklar, aile içinde konuşulan konular, engellemeler, eskiden beri gelen küslüklerin masaya yatırılması ve bunları konuşmak adına bir döneme girdiğimizi bize burada ifade ediyor. Güzel açılar olarak Mars'la Venüs'ün sekstil dediğimiz destekleyici bir açısı var. Yeni tanışmalar, aşk, flört, onun dışında hani biraz daha kadın erkek ilişkilerindeki hareketin, ateşin biraz daha artması, daha çok iletişim halinde olmaları, iletişimle yeni tanışmaların, birbirini tanımaların bu dönemde artabileceğini, yengeç de olduğu için insanların aile kurmak isteyenlerin, çocuk sahibi olmak isteyenlerin bu yeni ayla birlikte bu tarz kararlara yönelebileceğini öngörebiliriz. Merkür'ün Kiron'la bir karesi var. Merkür artık çok şükür ileri harekete geçtiği için düşündüğümüzü ettiğimizi söylemek çok çok daha kolay. O yüzden bir ilişkiye başlamak olabilir varsa aklınızda ya da bir çocuk sahibi edinmek için çalışmalara başlamak ya da tedavi görmek, tüp bebek vesaire güzel bir dönem. Kiron'un burada kare yapması sizin yaralarınızla yüzleşeceğinize ve Kiron'un retroda olması geçmişten beri üstünü örttüğünüz, önemsemediğiniz, sizi acıtan olayları arkaya attığınız durumların artık önünüze düşeceğine, sizinle, kendinizle, benliğinizle, belki bazı hastalıklarla, sağlık sorunlarıyla yüzleşebileceğinize, fikirsel olarak artık bunu kabullenip hareket etmeniz gerektiğini aslında burada vurgu yapıyor. Çünkü Merkür de sağlık evinde 6. evde. Demek ki iş ve sağlık konularıyla alakalı beni rahatsız eden, içime attığım, görmezden geldiğim, hep ertelediğim konular varsa demek ki ben bu yeni ayla artık bunları ortaya çıkarıp aksiyon almalıyım. Aslında burada bunu anlatıyor. Venüs'le Mars'la partnerden gelecek destek, eşinizden işte destek gelebilir. Hadi, hadi, hadi hayatım beraber gidelim hastaneye ya da işte işle alakalı ben sana biraz daha yardımda bulunayım gibi. Hani buradaki Mars Venüs 60'lığı da kadın erkeklerden yana eş ilişkilerinde, partner, sevgili, flört ilişkilerinde destek olunabileceğini, daha çok konuşarak sorunları aşabileceğimizi burada ifade ediyor. Sonrasında Satürn'ün, Jüpiter'in ve Plüton'un haliyle bir halay vaziyetinde 12. evde Oğlak Burcu'nda yer alışı ve yeni aya karşıtlık yapması, bilinçaltı, gizli korkular, içimizde büyüttüğümüz, kimseye bahsedemediğimiz, bizi derinden yaralayan bazı olaylar, bazı artık kemikleşmiş böyle eski olayların yeniden gündeme gelerek aile içindeki konuşmalara ışık tutabileceğini ya da artık geçinemiyorsanız baba, anne figürleri veyahut da aile, yakın aileyle ilgili kişilerle artık bunları daha çok dile getirerek bunları çözmek için aksiyon alabileceğimizi gösteriyor. O yüzden bu yeni ay Satürnyen bir yeni ay. Yani disiplinli, kararlı, iradeli bir şekilde kırılganlığı bir tarafa bırakıp ya bak beni bunlar bunlar rahatsız ediyor, ben şunlardan hiç hoşnut değilim, burada bu tarz yanlışlar var, burada bunlar yapıldı ve ben bunları adaletsiz buluyorum ya da işte senin artık bu şekilde sorumluluk alman gerekiyor gibi diyalogların olabileceğini bize bu yeni ay vurguluyor. Yani aile içinde ya da yakın çevre, arkadaş çevrenizde aile gibi gördüğünüz, kendinize yakın olan kişilerle Bu tarz konuşmalar yapabilirsiniz. Artık sorumluluk alman gerekiyor. Artık elini taşın altına koyman gerekiyor. İşte sen de babasın, sen de annesin ya da sen de bu ailenin bir bireysin. Bunları yapman gerekiyor gibi durumlar aslında bu yeni ayla beraber yaşanabilir. Bunları biraz da böyle vurgu yapıyor. Kova burcunun yükseliyor olması da hani daha değişik, daha sıra dışı, daha marjinal fikirlerle aslında hani ne yapabiliriz, nasıl aşabiliriz bu sorunları, hani nasıl daha fazla ileriye götürebiliriz, birbirimizi kırmadan ve herkes kendi bilgisini saygı çerçevesinde işte söyleyerek hani biraz daha başarıya daha odaklanarak nasıl halledebiliriz? Kovanın yükselmesi bize burada aslında rehberlik ediyor olacak. Yengeç yeni ayı tamamen bu şekilde. Dünya genelinde de yaşlılarla alakalı, mide, yemek borusu, aile kavramları, sağlıkla alakalı bu konularda ve aileyle ilgili konuların gündeme gelebileceğini, huzurevi, yaşlı bakım evleri ve bu tarz aile büyükleriyle alakalı konuların meydana gelebileceğini, bazı haritalarda Güneş-Satürn karşıtlığı eğer o haritada tetikliyorsa ve o kişi gerçekten yaşlıysa ölümlerin de hani yaşanabileceğini burada bize vurguluyor bir bakıma. O yüzden çevrenizde yaşlı ölümleri ya da komşu, yani çok sevdiğiniz ya da aile gibi gördüğünüz yaşlı kişiler varsa onların sağlık durumlarıyla alakalı da tetiklenmeler meydana gelebilir. Hani burada Gamlı Baykuş gibi bunu söylemek istemiyorum ama aslında bu Satürn 180'i biraz da bunu bize anlatıyor. Yani ya kemik rahatsızlıkları, ya kemik kırılmaları ya da engellenmeler meydana gelebilir. Kendi bireysel olarak dediğim gibi duygularla yüzleşmek, aileyle konuşmak, bize sıkıntı veren, içimize attığımız, bir türlü dile getiremediğimiz aile meselelerini artık bir sorumluluk bilinciyle bir birey olarak dile getirip konuşmak ve bir şeyleri üstlenmek anlamına geliyor. Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'nin tam yükselen burcu yengeç olduğu için Türkiye'yi tabii ki de etkiliyor ama derece itibariyle ikinci evde meydana geliyor bu yeni ay. Yani parasal konular, bütçe, ekonomi. Bunlarla alakalı alınacak kararlar ama tabii ki tam karşısında dış borçlar ve ödemelerden yana bir Satürn'ün karşıtlık yapması, ödemelerle alakalı zorlanmalar, mali durumun çok da iyiye gitmemesi, artık hani gerçeklerle yüzleşiyor olacağız. İşte diyecekler ki belki bu kadar para basıldı ama işte borcumuz bu kadar. Hani artık o pembe gözlükleri varsa hala takan, hani onu bir kenara çıkarıp artık ülkenin parasal durumu, ekonomisi, bununla alakalı alınması gereken tedbirler ve önlemlerin gündeme geleceğini bu yeni ayla birlikte aslında öngörebiliriz. Öte yandan hani sağlık konularının da tetiklenebileceği için yengeç ülke bazında da baktığımızda hani bu kışın yaşanan olayın biraz daha böyle artış gösterebileceğini, siz anladınız beni. Ve dolayısıyla yengeç biraz da evde oturmayı, evde kalmayı da ifade ettiği için belki artan sayılar nedeniyle evde daha çok oturabileceğimizi ve bu sayede hani aileyle olan ilişkileri biraz daha gözden geçirerek konuşmayı da burada bize ifade ediyor. Hani ucundan da olsa biraz bahsetmek istedim. Malum artık otosansür uygulamak durumundayız.
Türkiye'nin ikinci evinde gerçekleşecek. Maddi ve manevi değerler aynı zamanda para ve ekonomi alanı olduğu için hani bu konular daha çok gündeme gelecek. Ekonomiyi daha çok konuşuyor olacağız. Haliyle hem gündem olarak hem içinde bulunduğumuz durum olarak hem de yeni ayın enerjileri ve etkileri olarak diye söz edebilirim. Sağlık açısından da bahsettim. Mide, sindirim sistemi, yemek borusu, göğüs kafesi, akciğerler ve hani daha çok buralardan gelebilecek rahatsızlıklarla alakalı eğer bir hastalık geçmişiniz varsa ya da yatkınlığınız varsa mutlaka göstermenizde fayda var. Ve hani anneyle alakalı rahim durumları veyahut da işte çocuk doğurmak, anne olmak ya da işte anneye olan şefkat gibi konular daha çok gündeme geleceği için ya sağlık anlamında ya da ruhsal sağlık anlamında aileyle konuşmak, terapiler yapmak bu dönemde iyi gelecektir. Mesela anneden yana eğer yaralıysanız, bir şeyleri konuşamadıysanız, Satürn'ün de burada karşıtlık yapmasıyla anne gel artık bir konuşalım, bak beni bunlar rahatsız etti, belki sen de benimle ilgili şu konularda rahatsızlığım vardır gibi hani artık konuşmak, ciddi bir şekilde konuları örtbas etmeden ele almak aslında bu yeni ayın konuları arasında. Yani sevgi, şefkat, o annelik duygusunun, anaçlığın getireceği tabii ki de o yüksek duygusallık bu yeni ayda yaşanıyor olacak. Ama tam karşısındaki Satürn burada diyecek ki sulu gözlülük ve ağlaklığa artık yer yok. Sorumluluğunu, yapman gerekenleri bilinçli bir şekilde öğren, hareket et, ailenle konuş, paylaş demek istiyor. Duygularını saklamanın kimseye faydası yok. Bir şekilde ifade etmek durumundasın diyor. Evet, Yengeç yeni ayını dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir ve abone olursanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.